Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agario mod menüsü nasıl yapılır onu yap göstereceğim. Yani şu anda linki aşağıda var. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hemen girelim. Linki verdim arkadaşlar. Oradan direkt indireceksiniz. Evet arkadaşlar. Bakın mod burada. Mod menümüz. Evet arkadaşlar. Şimdi karakterimi değiştireceğim. Arkadaşlar burada şey e, sınırsız para para falan yapılamıyor. E, bunlar zaten benim gerçek hesabım. Mesela yani Facebook ben eskiden güçlenmiştim. Çok eskiden bir iki yıl mı oldu lan? Ya, ya bir yıl ya da iki yıl. Bunu seçeceğim. Evet. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bakın bu böyle ekranınızı yükseltiyor. Ben bunu en az on yapıyorum. Şuraları açın arkadaşlar. Bakın göstereceğim. Bir dakika beni yeme, beni yeme. Beni yeme kanka. Bir dakika beni yeme ama bir dakika ya. Şöyle kalırsam beni yiyemez. Lan beni direkt yiyebilirmiş. Tamam ben onu hiç düşünmedim. Ama beni rahat bırakırsanız ben, ben gösterebilirim arkadaşlara. Kanka sen geldiğinde oldu gider. O yiyecek ha. Tamam. Bakın arkadaşlar şöyle en az böyle de yapabilirsiniz böyle de. Bir dakika hemen güçlendireceğim. Of. Beni görmesin bir ben gideyim. Evet şey yani böyle yükseltebilirsiniz benim gibi. Ama bunu en az onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunu açın. Bunu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bakın. Bunları açtığınızda iki yüz tane, hatta bakın. Şu en aşağıdaki macerayı açtığınızda bir sürü yam atabiliyorsunuz. Ama ben bunları da açıyorum. Ve buradan sonra bunu yaptığınızda da böyle beyaz gözüküyor bakın.
Bu böyle skinleri değiştiriyor. Böyle bakın böyle oluyor. Ondan sonra yukarıdakilere bakmanıza gerek yok. Onları açın bakın. Bunları açın. Böyle. Ondan sonra da bak burada böyle bir şey var. Böyle gösteriyor. Büyük gidiyor. Şunları bilmiyorum ben. Bakın burada şey var. Şurada. S P E böyle hızlanabiliyorsunuz. Bence bunu açın. En altındakine bakalım. Evet, burada da YouTube kanalı var. Evet. Ya şöyle video bitir. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir video bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Bir de size bir dakika. Şunu göstereyim. Arkadaşlar bakın normalde yani az yem atıyorsunuz. Yani böyle bakın direkt bas, buraya basılı tuttuğunuzda direkt atıyor. Bakın izleyin. Bakın direkt atıyor. Ama şimdi bakın göstereceğim şimdi size. Ama boş bir alan bulabilirsem tabii. Tamam şimdi bakın. Giriyorum bakın. Buradakileri macerayı kapatıyorum bakın. Artık basılı tutarsam az yem bak az değil de bak şöyle. Bir dakika bu değil mi? Ha. Tamam tamam belli. Artık şunları kapatırsam bak iyice. Artık basılı tutacağım. Öyle yapacak. Bir dakika oğlum ben. Ha şey açtım ya. Arkadaşlar niye öyle yem atıyor? Çünkü ben hızlı açtığım için. Bakın izleyin şimdi. Bakın. Böyle yem atıyor. Bak basılı tutuyorsun ya. Hemen yem atmıyor. Ama bak göstereyim. Macro'yu falan açtığında bakın atıyor. Ama şunu açtığınızda daha iyi olacak sizin için. Göstereyim. Şu S P E H K S. Onun en altındakini açacaksınız ve bakın artık böyle hiç beklemeden direkt atıyor. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere, bay bay. Gel lan buraya. Bay bay.